Merhabalar, bugün EYT ile ilgili son dönemdeki gelişmeler ve EYT kapsamındaki önemli noktalara değinmek amacıyla bir video hazırladım. Videomu beğenip kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü EYT ile ilgili düzenli bir şekilde videolar atıyorum son gelişmelerle ilgili. Bunlarla ilgili bilgileri veya bunlarla ilgili önemli noktaları öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdi başlıklarımız var. Prim eşitleme var. Staj mağduriyeti gideriliyor var. Teknik çalışma bitti. EYT çalışması büyük oranda bitti. 2022 Aralık mı? 2023 Ocak mı? Borçlanmalar, ABO ve son 7 yıl. Bunların hepsini açacağız. Tek tek bakacağız. Şimdi prim eşitleme ile başlayalım. Şimdi prim eşitleme Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıklaması üzerine şöyle bir anlam çıkarıldı buradan ki geneli, yani çoğunluk o şekilde anladı. Fazla prim yatıran aynı rakam üzerinden, aynı maaş üzerinden fazla prim yatıran kişilerin fazla emekli maaşı alacağı. Biliyorsunuz SGK kapsamında eğer 8 Eylül 99 öncesi geçerse olduğu gibi 5000 gün prim, 5000 prim günü yetiyor. Bağkur'da da kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 yetiyor. Şimdi SGK kapsamında düşünürsek 5000 gün yatırmış olan kişi aynı tutar üzerinden düşünün. Şimdi 5000 gün yatıranla atıyorum 8000 yatıran aynı maaşı almayacak. Bizim anladığımız bu. Ama tabii ki daha sonra bununla ilgili nasıl bir açıklama olur onu bilemiyoruz. Daha sonra staj mağduriyeti gideriliyor. Şimdi staj mağduriyeti yaklaşık 1 ile 1,5 milyon kişi arasında bir kesimden bahsediliyor staj mağduriyeti yaşayanlar. Şimdi staj mağduriyeti nedir? Neden ortaya çıkmıştır? Çıraklık okulu ve meslek lisesi mezunlarının o dönem içerisinde staj yaptıkları veya çıraklık yaptıkları dönemdeki sigorta girişleri emeklilik başlangıcı ve emeklilik primi olarak sayılmıyor. Yani uzun vadeli sigorta primi olarak sayılmıyor. Çünkü o zaman sadece kısa vadeli, yani iş kazası yaşamaları durumunda yatırılan bir prim olarak değerlendiriliyor. Ve Çalışma Bakanı bununla da ilgili bir açıklama yaptı. Staj mağduriyetiyle ilgili de bir çalışmamız var dedi. Ve bu çalışmanın da tabi detayını vermedi. Çünkü mesela prim eşitlemenin detayı verilmedi, staj çalışmasının detayını bilmiyor kimse. Teknik çalışma dedi. Teknik çalışma derken Şimdi en son MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay'ın EYT çalışması büyük oranda bitti. Bunlar söyleniyor. İşte Aralık diyenler var, Ocak diyenler var. Bunlarla ilgili şu an hiçbir detay yok. Sadece anladığımız kadarıyla şu mesaj veriliyor. Biz çalışıyoruz, takip ediyoruz. Bunu da işte Aralık ayında meclise getirip Ocak ayında yürürlüğe koyacağız gibi şeyler anlaşılıyor. Ama tabii ki bunlarla ilgili bir kesinlik yok. Staj mağduriyetleri, staj mağduru olanların tabii ki onları en çok memnun edecek uygulama şu: o günkü SSK, yani o günkü SGK başlangıçlarının, sigorta girişlerinin emeklilik başlangıcı olarak, yani sigortalılık çalışma süresi başlangıcı olarak kabul edilmesini istiyorlar. Tabii ki onları en çok memnun edecek uygulamada tabii ki bu. Ama borçlanma ihtimali de, borçlanma imkanı da getirilebilir duruma göre. Teknik çalışma bitti diye bir açıklama daha yaptı Çalışma Bakanı Vedat Bilgin. Teknik çalışma deyince tabii ki yani ben şunu anlıyorum, bütün çalışmalar bitti. Yani bütün çalışmalar dediğimiz formüller tamam. Staj mağduriyetleriyle ilgili yapılanlar tamam. Yani doğum borçlanması ile ilgili bir çözüm bulunduysa eğer, böyle bir çalışma varsa onu da hallettiniz. Efendime söyleyeyim işte esnafların sorunları, işte Bağkurların sorunları falan, bunların hepsini hallettiğinizi anlıyoruz. Ve bu işin maliyet kısmı işte Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla da görüşüp büyük ihtimal demek ki teknik çalışma bitti deniyorsa bu işin maliyet kısmı da halledildi diye ben anlıyorum. Teknik çalışma bitti, ben böyle yorumladım. Ama bakalım, yani teknik çalışma bitti dedi sadece. EYT çalışması büyük oranda bitti dedi en son MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay. Tabii ki büyük oranda bittiden ne anlamamız gerektiğini de anlamış değiliz. Çünkü hafta içi Cumhurbaşkanı'na bir televizyon programında soruldu. Benim dedi önüme gelecek. Yani şu an anladığımız kadarıyla AK Parti tarafının ve Cumhurbaşkanı tarafının bu çalışmayla ilgili şu an bilgisi yok gibi. Yani çalışmayı Çalışma Bakanlığı yürütüyor. Çalışma Bakanlığı Cumhurbaşkanı'nın önüne getirecek. Ama tabii ki şimdi MHP Grup Başkan Vekili'nin bu açıklaması da işte acaba Çalışma Bakanlığı'yla ortak bir çalışma mı yürütülüyor veya bilgileri mi var diye de tabii ki burada dikkatler oraya çekildi. Çünkü EYT çalışmasının büyük oranda bittiğini söylüyor. Yani bunu mutlaka bir bilgisi olmadan böyle bir kelimeyi, cümleyi zor kullanır diye ben düşünüyorum ama bakalım, bekleyip göreceğiz. Çünkü detay yok. Hiçbir şeyde yapılan hiçbir açıklamada detay yok. Şimdi 2022 Aralık mı, 2023 Ocak mı? Burada ne demek istiyorum ben? AK Parti'den Sayın Mustafa Elitaş Aralık'ta yasallaşacağını söyledi. Onun dışındaki herkes Ocak diyor. Yani Mustafa Elitaş Aralık'ta getirip Aralık'ta biz bunu çıkartırız. Aralık'ta biter. 2023 Ocağa girdiğinizde artık EYT cümlesini, lafını, kelimesini lügattan çıkartırız anlamına gelen bir açıklama yaptı. Ama tabii ki onun dışında herkes, bu konuyla ilgili yetkisi olan herkes Ocak ayını burada işaret ediyor. Bakalım 2022 Aralık mı, 2023 Ocak mı? Borçlanmalar. Ben burada borçlanmalarla ilgili şuna dikkat çekmek istiyorum. Artık askerlik borçlanması, doğum borçlanması, işte grev, lockout, efendim yurt dışı borçlanması, bunlara girmeye gerek yok. Artık bunları herkes biliyor. Bunlar artık herkes neyin ne olduğunu biliyor. Buradaki sıkıntı şu. Şimdi 2022 Aralık'ta gelecek deniyor. 2022 Aralık'ta yasallaşabilir dedi Sayın Elitaş. Sadece o söyledi. Geri herkes Ocak diyor. Şimdi Aralık'ın, yani çoğunluğun dediğini baz alırsak, Aralık'ta bunun meclise gelip Ocak'ta bunun yasalaşacağını düşünür isek, şimdi bu Aralık ayı gibi görüşülmeye başlanacak ama şimdi burada bir formül ya da buradaki detay açıklanmadığı için, çünkü birçok insan borçlanma yapabilir. Yani borçlanma yaparak emekli olabilme yoluna gitmesi kuvvetle muhtemel. Çünkü şimdi kadınlar 20 yıldır çalışma süresi. Tamam, kadınların şu an çalışma süresiyle ilgili bir sıkıntısı yok. Burada tamamız. Ama erkekler 25 yıl. Yani bugün Ekim ayındayız. 97 Ekim, işte Ekim'in bugün ikisi, 97 2 Ekim tarihine kadar girişi olanlar bugün itibariyle 25 yılı doldurdu. Ama ondan sonrakiler, ondan sonra böyle 7 Eylül 1999'a kadar girişi olanlar var. Bunların çalışma süreleri dolmadı. Yani bu insanların primleri de tam olmuş olsa bile anında emekli olamıyorlar. Böyle bir durum var. İkincisi, günü doldu. Yani çalışma süresi doldu ama primi eksik. İşte bu primi nasıl tamamlayabilir? Örnek olarak veriyorum bayanlar için.
Doğum borçlanması olabilir. Ama şimdi detay yok ortada. Yani insanlar tamam gidecek borçlanma yapacak ama neye göre yapacak? Askerlik borçlanması olabilir, başka borçlanmalar, usta öğretici, grev, lokat vesaire bunlar gibi borçlanmalar. Bu detayların işte bir an önce açıklanması lazım. Yani Ekim ayı artık Ekim, yani bir hafta 10 güne bence artık açıklanması lazım ki insanlar önüne baksın. Neden insanlar önüne baksın? Sadece SGK binalarındaki yoğunluk olarak düşünüyorlar. Böyle bir şey yok. Şöyle düşünün. Yani 69.02 yurt dışı borçlanması dışındaki günlük borçlanma rakamı. Yurt dışı borçlanmada 97 lira. Şimdi siz bir ay borçlandığınızı düşünün, 2070 lira yapıyor. Bir yıl borçlanırsanız 48.000 küsür. Şimdi yani olaya baktığınız zaman rakamlar ciddi rakamlar bizim ülkemizin şartlarında. Onun için bu insanlar borçlanmayı düşünüyorlarsa bile onlara net bir resim koymanız lazım ki bu paraları bu insanlar bulabilsin. Yani bu insanlar hadi dediğinde bu parayı çıkarabilecek çok fazla bir insan olduğunu ben düşünmüyorum yani. Hani onun için bir an önce belki bu insanlar kredi çekecek, belki bilmiyorum başka bir şekilde bir kaynak yaratacaklar kendilerine. Ama onun için bunun bir an önce belirlenmesi lazım ki borçlanmalarla ilgili de insanlar aksiyon alabilsin. Yani burası gerçekten çok çok önemli. Ama bakalım inşallah bir hafta 10 güne bir şey gelir. Bir detay gelir ki çünkü ondan sonra Kasım, işte Aralık, yani insanlar da ona göre bir yoluna baksın. Aylık bağlama oranı benim sürekli bahsettiğim bir nokta. Bana bugün sorsanız deseniz ki EYT ile ilgili bize önemli hususları say. Ben abo derim, aylık bağlama oranı ve son 7 yıl derim. Yani niye abo? Çünkü alacağınız maaşı abo belirleyecek, aylık bağlama oranı belirleyecek. Ya buna da bir düzenleme gelmesi lazım. Hani fırsat bulmuşken EYT'yi geçirme fırsatı. Ama ben bakıyorum yani çok da abo cümlesi lafı geçmiyor maalesef. Bilmiyorum, aboya ben bütün videolarımda dikkat çekiyorum. Sadece abonun olduğu 2-3 tane videom var benim. Sadece aboyu anlatıyorum. Şimdi bu inanılmaz önemli ama çok da bilmiyorum. Yani şu an insanlar şeye odaklanmış. Ya biz bu EYT'yi bir geçirelim. EYT'yi geçirdikten sonra da aboya bakarız. Ama aboya bakarsınız ama şimdi aboya ne zaman bakarsınız? Önemli olan o. 5 sene sonra mı? Bir daha seçim arifesinde mi?
Şimdi biraz gerçekçi düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ABO ile ilgili bilmiyorum. Büyük bir sorun. Yani bunun halledilmesi lazım. Maaşlar gerçekten pul oluyor. Bir de şeyin de kaldırılması lazım. Büyüme oranından %30 pay, en düşük emekli maaşı asgari ücretin %35'i. Ya bunların bir an önce düzenlenmesi lazım. Bunlar gerçekten kabul edilecek durumlar değil. Onu söyleyeyim. Yani bilmiyorum, ABO ile ilgili de bir şey göremiyorum ben. Yani bir çalışma, bir söylem, yani bir söyleme falan bir göremiyorum yani. Ama dediğim gibi insanlar şu an şeye odaklanmış. Ya şu EYT'yi bir geçirelim, işi sağlama alalım. ABO'ya da sonra bakarız. Ama işte ABO'ya 5 sene sonra mı bakacaksınız? 5 sene o maaşınız pul olacak. Yani düşük alacaksınız. Bilmiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Son 7 yıla bakalım. Bak son 7 yılda insanlar şunu karıştırıyor. Diyor ki benim sağlamam gereken prim kaç gün? Örnek veriyorum 5000 gün. Tam 5000 günü son 7 yılı olarak baz alıyor. Hayır, böyle bir şey yok. Bakın son 7 yılda çalışma süreniz doldu. Bugünkü uygulamayı konuşalım. Çalışma süreniz doldu. Yaşınız doldu. Priminiz zaten dolmuş. Dediniz ki tamam, bitti. Gittiniz SGK binasına. Dilekçenizi verdiniz. Dilekçenizi diyelim ki 2 Ekim tarihinde bugün verdiniz. 2 Ekim tarihinden, bakın 2 Ekim tarihinden dilekçe verdiğiniz günden geriye 7 yıl sayacaksınız. Alacaksınız E-Devlet'ten işte 4A ya da 4B, 4C neyse işte. Bakacaksınız son 7 yıl 2520 gün. Bu 2520 gün içerisinde 1261 gün nereden priminiz varsa siz oradan emekli olacaksınız. Niye önemli? Şimdi SGK'dan emekli olursan gene mesela EYT'ye girelim. 850-99'un olduğu gibi düşünelim. Ki bana göre de olduğu gibi verilecek zaten. Bu işin artık başka bir yolu, formülü yok. 4447'nin ilgili maddeleri iptal edilecek. Olay bu yani. Net yani bu. Şimdi 850-99'u düşünelim olduğu gibi. 5000 gün SGK dedik. Erkek ve kadın değişmiyor. Bağkur kadın 7200, erkek 9000. Şimdi siz SGK'dan olduğunuzu düşünürken erkek örnek verelim, erkek olarak düşünelim. Bir baktınız Bağkur. Bağkur'unuz fazla.
İşte o zaman değişiyor yani 5000 günlerde, 9000 günlerde. Yani siz atıyorum tamam ben işte 2 hafta sonra emekliyim deyip de atıyorum ondan sonra bir 10 yıl daha bekleyebilirsiniz. Son 7 yıl bu kadar önemli. Bakın son 7 yılı bu kadar önemli ve hatta mümkünse sürekli son 7 yılı takip edin. Sürekli takip edin ki orada bir yanılma, bir yanlışlık olmasın. Gerçekten çok önemli. Ya bugünkü sunumum bu kadar. Bu başlıklar üzerine bir sunum yapmak istedim genel anlamda. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp ve mutlaka abone olmayı da unutmayınız. Abone olmanız da çok çok önemli. Sunumumu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.